Bu kirmen. Bunu burada yapıyorlar adamlar. Bıçakla yapılıyor, ağaçtan yapılıyor. Her ağaçtan da olmuyor. Sağlam ağaçtan bak üstleri nakışlı, nakış yapıyorlar. Güzel işleme yapılıyor. Üç parça böyle yapan, buna oku derler, kirmen oku. Böyle yaptık mı? Burayı böyle yapıp burayı böyle geri çıkmaz edeceğim şurayı. Böyle yarayacağım. Güzelce şöyle çekerek, onu elinle diderek şöyle eğerirsin. Onu bir karere ne kalın ne ince. Bazı yeri ince, bazı yeri kalın olmayacak. Çok kıvraklı da yapmayacağım. Çünkü boyayı sarıya, kırmızıya, yeşile boyuyor, desen yapıyor.
Renkten.
Onlardan desenler vuruluyor. Çok güzel desen oluyor. Eğer e, beyaz giymek istiyorsan beyaz yapan. Ama genelde boyanıyor. Boyanır. Rengarenk yaparız. Güzel örerek, nakışlar işlerek, kızlarımızın cehizine yaparız. Cehiz torba yapardık eskiden. Heybe olur. Atlarımızın üstüne atarık. Gelin olacak kızlar atına gelin olur. O atın üstüne heybe takarık. Hediye olur. O gelinin cehizinden hediye olur. Yün heybe. Çok sevinirler. Halı da halıdan da oluyor da halının şeyi zor olduğu için, derdi çok zor olduğu için genelde kilim heybe yap. Eskinin iplik fabrikası buydu. Aha bundan fabrikamız buydu bizim. Dokuma da, fabrikada dokunan da ipliğimiz bundan çıkıyor zaten. Fabrikamız da ıstarımızdı. Istarda dokunurdu. Her şey ıstar. Istarda dokun. Daha ince e, ipin olursa onu da çulfalık derler. Çulfalıkta dokunur. Bizim fabrika bizim kendimiz kurmamızdı. Bizim işte fabrikalarımız elimizde yapma. Aha fabrika dokuması. Biz dokuruk, elimizde dokuruk. İple, ipi yaparık böyle bununla. Ondan sonra ıstarda dokuruk. Şöyle kıl çullarımız olur. Böyle. Bundan kıl çadır kurarık, çadır. Yaylaya göçerik. Bunlardan kocaman kanat kanat yaparık, kıl çadır kurarık. Kıl çadırlarımız olur. İşlerinde yanlık yar yayarık. Böyle teknoloji elimizde. Aha bu. Bizim yaptığımız fabrikamız şu kirmenimiz. Dokuma ıstarımız. Böyle bu çullarımız, kıl çullarımız, bu kıl çul. Kilim çulumuz da var. Kilim yolluklarımız da var. Eskiden kalma anamızdan, ebemizden, dedelerimizden, ta atalarımızdan kalma bu kirmenlerimiz var. Bu bana anamdan kaldı. Anam da üvey kardeşi yapmış, yapmışmış bunu ona. Ondan bizim fabrikamız bu işte. Bundan yapar. Biz bunu biliriz.
Bundan uğraştık.